Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kadir Gecesini Ramazan ayının son 10 günü içerisinde arayın buyuruyor. 84 yıllık amele mukabil eden bir gün Kadir Gecesi. Kadir Gecesi'ni ihya etmek isteyen kişi için alimlerden 5 büyük nasihat. Birincisi itikaf. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anh'a anlatıyor. Ramazan'ın son 10 günleri girdiği vakit ibadete soyunur ve gecelerini ihya eder. Ev halkını uyandırır, eşleriyle dahi ilişkiyi keserdi. İtikafa girerdi. İkincisi her gün 1 lira dahi olsa sadaka vermek. Üçüncüsü teravih namazı ve bunun haricinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi teheccüd namazına kalkmak. Ve dördüncüsü İhlas Suresini okumak. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ın üçte birine denktir buyurdu. İhlas Suresini 3 defa okuduğumuz zaman bir Kur'an'ı hatmetmiş sevabı elde ediyoruz. Ve beşincisi ise istiğfar. Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh, Büyük Emevi halifesi, Ramazan ayında bütün valilere Ramazan ayını son günlerini istiğfar ile geçirip bitirin buyuruyor.